Yapmanız gerekenler açıklama kısmında linkim var. Benim linkimden girip üçüncü seçenekteki İngilizce üç yani English üç sunucusuna gireceksiniz ve sonrasında karşınıza bir hesap açma ekranı gelecek. Hesabı açtıktan sonra arkadaşlar bir client indiriyorsunuz ve bu clientten de Grand R P'nin launcher'ı geliyor ve burada üçüncü server'a giriyorsunuz. üçüncü server'a girdikten sonra arkadaşlar play'e tıklayın ve play'den sonra sizi bir otelde doğuracak. Otelde de arkadaşlar buradaki ablamızla konuşuyorsunuz ve cilet yazıyorsunuz. Oradaki ailemize katılıyorsunuz. Ripping A T M.
Yok, aranma gelecek. Birini vurursan aranma gelmez.
Abi başladı. Başlamadı, dur yapamadım.
Soyunmuş da olabilir belki.
Tamam başlıyor. Başladı kankam da ulan çok da şey üstündeyiz. Aa, The Battle başladı be. Gidecektik lan oraya. Neyse.
Aa evet ya. Evet.
Yetiş- Sen neredesin oğlum?
Tepedeyim ben.
Yo, sir, what are you doing here?
Oh my goodness. Oh my god. Oh my god.
Are you doing are you doing A T M rob?
Are you doing? Are you doing? Yes.
Surrender, surrender.
Don't surrender man. Don't surrender. Teslim ol diyor hocam.
Then what uh, what are you doing?
Evet evet. İnerse sıkacağım direkt.
Tamam indi yansık. <laughs> Don't surrender man.
Don't do it, sir.
Don't surrender. Get out the territory man.
But why?
İnmez arabadan.
Get out the territory. Şunu şeyine sıksak mı olur lastiğine?
But why?
Patlamaz, yok yok.
Because I am king. Okay. City in king. <laughs> Dur dur.
Destek çağırıyor olabilir ha.
Vallahi e, hocam bu inmeden sıkamıyoruz mu? Kural mı?
Yo yo sıkarız da kaçar o yüzden.
Bence sıkalım. Hocam bence bir ateş açayım ben buna.
Hey, hey.
Tamam tamam tamam. Hocam inecek kankam tamam.
Abi inecek inecek inecek.
Abi taş çatlasın iki üç polis vardır. Taş çatlasın. Sen neredesin bu arada Lucas?
Geldi burada. Öldü polis abi.
Tamam helal. Lucas senin nerede olduğun bir meçhul zaten. Ben çıkmıyorum sarı bölgeden.
Ben yukarıdayım abi.
Tamam tamam ben çıkmıyorum sarı bölgeden.
Yukarıdayım yukarıdayım.
Kanka lootlamak yasak galiba onu, doğru mu? Adam bana diyor ki sen kimsin diyor ya.
Zaten silahını koydu adam cebe.
Kanka Kingiz biz ya. Hayırdır ya. Kingiz kanka. İyi ki maskemizi aldık valla. Ding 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 ding. Haydar indirdik polisi kardeşim senin için. Rahat ol. Sen farmına devam et. Tamam öldü öldü güzel. Aha! Lan polis helikopteri sandım Lucas.
Helikopter mi?
Ulan Lucas. Tamam bir family görevimiz oldu.
Aynen ben dört saat kaldıydım da o bitti.
Kankam rahat ol rahat ol. Bizde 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 bizde. Ne sevmek ne sev. Bu ne bu? Bize bakıyor bir taradı. Polisin arkadaşı mı geldi acaba? Belki de bir aile üyesi ha.
Olabilir.
Kanka yüzde elli iki oldu daha ya. Zırh vereyim mi sana, istiyor musun? Sen yedin mi hiç dem- Oğlum sen ne kadar iyi yerdesin.
Yok.
Terbiyesiz, bana niye demiyorsun?
Gel abi gel, burası iyi baya.
Oy, ben de diyorum bu nereden konuşuyor? <laughs>
<laughs>
Üstümdeki güzel lan böyle, vallahi güzel. Bu var ya doğacak bir daha gelecek ha. Sinirli.
Yok gelemez, kural var. on beş dakika önce gelemez.
Tamam tamam inşallah. Biz kayıtlı geziyorum ben.
Ben
Yani bir şey olursa admin'e şikayet ederiz. Robin kayıtım.
Abi raid atmak isteyen arkadaş var.
Tamam başladı.
Bir tane.
Raid. Kardeşim raid atacağız da hafta sonları atacağız raidleri.
Raid atalım diye.
Çünkü sayımız çok az. Sayımız az olduğu için sıkıntı yaşıyoruz. Anladın mı? Ulan iki yıldız oldum ben. Maskem vardı. Eyvah eyvah.
Abi birini öldürsem şey gelmez yıldız. Böyle yaparsan geliyor.
Tamam. Abi iki yıldız geldi, tamam sıkıntı yok. Reşo e, bir ara L S P D'ye gelip bir çayını içeceğim tamam beş dakikaya.
Geç abi geç. <laughs>
<laughs> İçeceğim içeceğim. Neyse bekle. <laughs>
Adam şey attı ya. Backup attı.
Kanka şöyle.
Ben dedim kim yaptı?
Heh biz beş lira A T M söz polis gelmiyor anladın?
Aa geldi geldi, F B I geldi.
Bizim polisler.
Tamam ben geleceğim abi senin için.
Kim bu? Polis geldi.
F B I geldi.
Vuralım.
Vur vur.
Öldü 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 öldü.
Öldü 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 öldü. Silahını al abi.
Tamam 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 tamam. Silahını alabiliyor muyuz kanka?
Silahını al. Al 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 al.
Emin misin evladım? Yasak olmasın.
Onlar da normal.
Alamıyoruz ki.
Yani <laughs> alamıyor musun?
Alınmıyor alınmıyor. Dur adamın acısına son vereyim.
Tamam o zaman. Aa bir daha geldi, bir daha geldi, bir daha.
Polis mi oğlum bu? Oğlum bu nasıl bir polis?
F B I olabilir.
Aile gibi gözüküyor.
O polis değildir, F B I'dir büyük ihtimalle.
Hello.
Evet F B I'di o az önce gelen.
Get out man. Hocam vuralım mı? Hocam ben zırh basamıyorum. Hello. Öldü. Öldü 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 öldü. Bu gelen kim?
Ölmüyor lan. O kaç defa vurdum.
Evet lan çok sorun. Kanka bunun galiba zırhı iyi, zırhı iyi. Abi basılmıyor.
Bu ne? Silah almaya geldi. Silah çaldı, silah çaldı.
Kim? Vur.
Şu adam silah çaldı.
Silah.
Vurdum da.
<laughs> Onu da vurdu kanka. Tamam polise son vuruş atma. Acı çeksin. Arkadaşlar bütün şehri vuruyoruz. Biri daha geldi kanka.
Ne oluyor?
Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor lan? Dur bunu da vuracağız. Dikkatli ol.
Abi <laughs> Reşo her an gelebilirim diyor. Dikkatli olur.
Kanka sana şöyle söyleyeyim. Ya iki dakikada mı basılıyor zırh ya?
Evet iki dakika bir.
Çok sıkıntı ya. Geldi indi.
Abi senin Darknet.
İndi. Sık direkt tamam mı?
Tamam.
Sıkman lazım. Geldim. Lan polis.
Arabaya bindi galiba. Arabaya bindi.
Şehirde polis yok dedik. Gitti. Bana biri sıkıyor. Ya ölürsek iki saat şey yiyeceğiz ya.
Ulan canı bir adamın ya.
Kankam sen oraya nasıl çıktın Allah aşkına? yüzde altmış bu arada. Gitsek mi lan acaba? Boş ver A T M'yi.
<laughs> Gidebiliriz abi istiyorsan.
Ne diyorsun? yüzde altmış şu an.
İzzet şu anda devreye atıyoruz. Gelemem tamam mı?
Zırhta basamıyoruz ki.
Özür dilerim.
iki minut olayı çok kötüymüş.
Bu bölgeye gelme sakın.
Kankam dur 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 felaket.
Nereye?
Sekilen o taraf var, oraya gel.
Gelmeyin Oğlum bizim çocuklar da gelsin buraya.
Tamamdır.
Gelin tarayak ya.
Çocuklar şu an A T M soyuyoruz. altı tane polis down oldu. iki tane şerif, üç tane savcı. Şu an <laughs> acil tekila barın oraya gelin. Olay çok kötü çocuklar. Patronunuz ölüyor. iki yıldız oldum. Tamam. Ulan demek gebersek kimse gelmeyecek.
Ben meet point atıyorum, meet point.
Tamam tamam dur. Bir zırh bassak var ya, her şey fix. Basamıyoruz. Daha gelen olmaz gibi lan, dur.
Tamam.
yetmiş beş.
Meeting point attım ben.
Yalnız iyi vurduk ha Lucas. Vallahi iyi vurdu kardeşim.
Evet evet iyiyiz abi.
Zırh bastım, zırh bastım ben. Tamam bunlar gidiyor, marabunta çetesi bunlar. Ulan namussuzlar. Ulan namussuzlar sizi. Adam bir de bana diyor ki sen kimsin? Ben de diyorum ki City is king guys diyorum. Tamam yüzde seksen iki. Burayı da alalım, kaydık. Bak bu zevkliymiş bak. Hoşuma gitti A T M soygunu. Geldi.
Aa biri geldi. Yo, bizden bizden bizden.
Tamam. Gel İzzet. İzzet gel İzzet. Koruyoruz burayı İzzet çabuk. Aferin oğlum be. Ulan helal sana İzzet Muhammed be. İsmini yiyeyim senin. Tamam. Aferin aferin.
Vallahi,
Koruyoruz burayı. Adamsın İzzet.
vallahi ben de gelmek isterdim de ben silah kullanımda iyi değilim.
Boş ver boş ver. Ünal. Ünal. Hiçbir şey olmaz abicim bak. Ünal abim benim. Sen rahat ol. Tamam aldık burayı. doksan iki şu an. Bitiyor.
Tamam ben atladım aşağıya.
Ding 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 ding. Aynen birazdan gideceğiz. Kanka biz kaç düşürdük burada? üç düşürdük ha. Bir de şerefsiz.
Üç kişi düştü evet.
O arada geliyor silah çalıyor terbiyesiz.
Şu mavi araba, mavi arabalı ya.
Arabayı getirse arabaya bin, arabaya bin, arabayı hazırla.
Türkmüş.
Gençler bak bizden birisi alıyor event. <laughs> Haydar da hemen yerini almış ha. Tamam hadi hadi.
<laughs>
Hadi birinci oluyoruz, kasayı satalım olmadı ya direkt. Çünkü açtığımız şey satılmadı bilmiyorum. Araba çıkma ihtimali de var aslında ama. Nissan mı lan bu? Oo Grand R P. Güzel hadi. Burası zorlayıcı olabilir.
Ben o, ben o konularda biraz şanslıyım ya araba çıkarma konusunda.
Eyvah.
Abi araba çok kötü.
Hadi hadi bizde e, araba aşırı kötü, Kaan'ı gibi. E, niye sola gidiyorsun ya? Salak mısın sen ya?
Abi birinciyim abi.
Hadi beyler hadi hadi aferin. Lucas sen full birinci oluyorsun kardeşim haydi. Dördüncüyüm ben de. Adam F K attı. Bak burası çok önemli. Bak bu haritada geçen ben F K atmıştım. Şimdi yapmadım. Üçüncüyüm ben de kardeşim.
Dört. Ay, hemen arkandaki benim abi.
Tamam süper süper. Bizden birisi alsın. Aile yardım abi. Tamam. Şu ikinciyi şarampole yuvarlandıracağım ben. Haydar arkandaki biraz geride. Ben bu adama vuracağım.
Artık ar- arkanda değilim abi.
Vallahi ama. Hocam biz de arkamızı sağlam aldık dedik de kardeşim.
Yedinci, yedinci, yedinciliğe kadar düştüm abi.
Tamam tamam. Oğlum sunucu çok iyi değil mi lan? Dolu dolu her dakikamız geçiyor değil mi? Yani yapacak çok şey var.
Evet iyi ya o açıdan.
Farm mantığı çok iyi.
Adamı düşüreceğim diye ben gittim ya.
<laughs> Ben de ondan korktum işte.
Araba dönmüyor bir de ya. Çok ağır.
Dönmüyor dönmüyor kankam, dönmüyor araba.
Adam biliyor işi baba. Bastı gidiyor. Neyse en azından bir tane konteynerımız oldu etkinlikte abi. O direkt senin emeğin. Sen sat onu, git pazara at direkt.
Hemen.
Açmak keşke öbürünü de açmasaydık. üç yüz k garantiydi.
Vallahi işte ben saatlik gidiyorum, bir yerden bir şey alıyorum. Kasa veriyor onları. on K'dan koyacağım.
Eyvallah.
altmış K yapıyor.
Kankam bir de ne biliyor musun şimdi? Adam tabi gidiyor alıyor kasayı. Engineer üç falan çıkıyor ya bu motor falan. Onlar erimiyor değil mi? Bir şey olmuyor. Adamı vurdum kanka.
Ondan
Abi adam şarampole yuvarlandı. Sıkıntı yok. Niye yuvarlanmadı bu? Tamam.
ben
Aha.
Ben aldım kasayı abi.
Dur kankam. Helalsin lan. Tamam dördüncülüğü vermedim. Helal be oğlum. Hem kasayı aldık. iki ticket da kastık. He, Lucas.
sağ olasın.
Bana hediye ediyor musun kardeşim kasayı? Duyduğuma göre.
Abi yerin yok. <laughs> Inventörde.
<laughs> Sıkıntı yok, açarız kardeşim. Sıkıntı yok. Tamam gel bir şeyle takas edelim. Dur. Bir şeyde göstereyim lan kasayı. Dur bir videoda gözüksün. Şimdi ver bakayım. Şu an ver. Şu an ver kanka. Verip ada.
Şu an verdim.
Oo. Reis reis. Ama bunlar satılmıyor diyorsun. Okey tamam. Bunu direkt satıyorsun, koyuyorsun. Parkur var da girmeyelim. Çok sıkıcı o ya.
Ben yüz elli K'yı satıyorum.
Anladım kardeşim. Tamam al lan bu senin emeğin lan. Lucas al kardeşim benim. Sen bunu yüz elli k'ya pazara at direkt.
Eyvallah.
Tamam güzel güzel. Devam. Haydi. Bu neymiş lan şimdi? Aha ne oluyor? beş, dört, üç, iki. Time left dört dakika diyor.
Başlıyor.
Top üç arena. Okey. Aha. Bu şeyden çıkmayacağız. Aha ölüyorum. dört dakika boyunca bu sarı alanın içinde mi şey yapacağız?
Yok savaşacağız evet. Gördüğün kişilere sık abi direkt.
Oğlum ben kimseyi göremiyorum lan. Bu ne oğlum?
Hayır ölmüyoruz herhalde değil mi? Şey skor mu yapacağız?
Yok yok ölüyorsun.
Hocam öldüm. Yok ölmüyorsun lan, ölmüyorsun. Birincilik var, scoreboardlu.
E, tekrar doğuyorsun evet evet.
Aynen skor yapmaya.
Evet evet.
Allah arkadan biri sıkıyor bana.
Haydar o ben olabilir miyim lan? Yok değilim de.
Bilmiyorum abi. Aha.
Sadece, sadece üçümüz varız. Ha yok bir daha var.
Martin diye biri öldürdü beni.
O Martin'in içinden geçeceğim şimdi kardeşim.
Martin nasıl sana sıkar?
Öldü.
O terbiyesiz.
Biri down. Lucas birinci. Tamam abi. Haydi haydi haydi. Go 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 go.
Nereden sıkıyorlar? Adamı göremiyorsun ki.
Evet adamı görmek biraz sorun.
Aynen adam. Adamlar bu konuda biraz usta olmuş.
Öldüm. Abi sıkıntı yok. Birinciyiz ya. Rahat ol. Başkası bana sıkıyor ya. Biriyle fightlıyorum ya. üç dakikamız kaldı.
Öyle bir
Peki. Peki. Half-Life Ghost silahı abi. dört üç üç. Neredesiniz lan? Ya çok uzak spawn etti beni ya. Şaka mısın abi? Oğlum Lucas sen etkinliklerde full birinci oluyorsun lan.
<laughs>
Hile mi yapıyor terbiyesiz?
Yok abi hilesi ya.
Oğlum neredesiniz?
<laughs>
Beni aşırı uzattı beni. Koşuyor.
Ben de şu an kimseyi göremiyorum.
Evet. İki dakika kaldı.
Hı.
Ha, birini duydum gibi koşuyor. Çok ortadayım. Öleceğim ya. Kanka neredesiniz? Bir ateş etseniz havaya. <laughs> Ben böyle... Aha duydum. Alan çok büyük oğlum. Çok saçma ama ben adam göremem. Hep Lucas'ın önüne spamlanıyor.
Ya Lucas seni yapacağın işe tüküreyim Lucas.
Kanka A F K kalalım, siz komple bizi vurun bari. Fadıl Delioğlu Martin'i vurdu. Vurdu da. Diğeri de bizi vurdu abi. Yok abi kimseyi göremiyorum. Büyük ihtim Büyük ihtimalle az kişi katıldı kanka ama zevkli etkinlik.
Burada kaç para veriyor ki?
Alan bir de çok.
İzzet de şey yokmuş.
Bak yine Lucas beni vurdu.
D C yok.
Lan Lucas, lan Lucas.
Neyse tamam, Lucas'a salalım birinciliği. Ne kadar veriyor bilmiyoruz ki. Martin diye de biri var, bari full ona mı dalsak ya?
Ya öyle bir şey yapabiliriz bence.
Bence Martin'e fokus olun.
Abi kaç vurmam gerekiyor?
Şu an bir canım var abi. Dokunsan öleceğim.
Ben sana vurdum galiba.
Öldür.
Tamam neyse, can da doluyormuş vurunca bari iyi. Neredesiniz lan? Oğlum şu Martin'i geçseydim bari, gelin salın lan bana.
Ya abi.
Martin'i geçecek, ikinci olalım, on bin alalım.
Martin ölmüyor.
Martin. Şu an kimseyi göremiyorum yine.
Ha iki kişi aldım lan.
Dayı bana
Vallahi ama.
<laughs> Üst, üst üste iki kişi aldım.
<laughs> Etkinlik çok farklı ya.
Hayret verici bir durum şu an.
bana bir yerden para mı geldi? Benim param sekiz yüzdü. bir milyon üç yüz oldu.
Öldü. beş oldu. Ya iki kişi bana da. Ulan Lucas. A F K kal oğlum, aldın zaten. Zaten birincisin.
<laughs> Tamam.
Ha?
Tamam tamam.
Hayır mantıklı olan o oğlum zaten. Sen A F K kal. Fixsin sen. Heh, gördün birini.
Tamam bölgenin dışındayım biraz.
Öldürdüm birini de. Ne öldüremedim.
Seni, seni ben almışım abi.
O zaman be, beni öldürün o zaman sizin skorunuz artsın. Neredesiniz?
Martin öldü.
Sen, sen de yok sen beni aldın abi.
Tamam ben ikinciyim, ben ikinciyim. Seni mi aldım?
Beni öldür abi.
Aynen.
Beni öldür.
Gördün mü tırrıyı? Öldü tamam, öldü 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 öldü. Yedi. Ulan Martin'e bak.
Martin nerede? Öldür beni.
Haydar da hani patronuna sıkıyor kanka.
Abi herkes aynı kıyafet, ne bileyim senin olduğunu.
Öldür abi, öldür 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 öldür. Tamam.
Ben Lucas'ı <laughs> geçeceğim. Lucas'ı geçeceğim anasını. Tamam Lucas oyna lan oyna.
<laughs> Geç abi.
dokuz on. Bir var aramızda beş saniye.
Mar öldür öl.
Ölmeyin Martin'e, A F K kalın.
Evet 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 ölme.
Bir yere pusun. Bir yere pus, bir yere pus, bir yere pus. İkinci oldum. Tamam nice. <laughs>
Dört
yirmi bin verdi.
Ne aldık? Kanka bana hiçbir şey vermedi. Ben görmedim sağda kankam.
ilk üçe veriyor ama herhalde
Kanka bu arada aşırı sardı ha.
yirmi bin.
Ben sana söyleyeyim bak, aşırı sardı.
bu eğlence bayağı eğlenceliymiş bu.
Aynen aynen güzel bu da işte biraz daha kalabalık olması lazım bunun. Neyse şey görevi de yaptık. Family görevi de yaptık. Ben geliyorum şimdi. Arkadaşlar çok güzel gün geçirdik. Bir sürü etkinliklere girdik. A T M soygunu çok sarmış. Oyunda kalma şey yani bu. Hakikaten çok güzel. Hani oyunda full vakit geçirirsin. O yüzden bütün kardeşlerimi mutlaka bekliyorum. Ailemize bekliyorum. Bu hafta sonu şimdi hafta içi olduğu için arkadaşlar çok online olamıyoruz. Hafta sonu bakın yedi, altmış, yetmiş kişi olduk. Bak yeni gelen arkadaşlarımız da var. Discord adresimize de bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.